Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Ben yine mutfaktayım. Yine tatlı kurabiye türü bir şeyler hazırlıyorum. Akşama çaya arkadaşlar gelecek. Amine'nin ağzı dolu, sadece size el salladı. Gülseren'i biliyorsunuz arkadaşım. O ve eşi gelecekler akşam için çağırdık çay içelim diye. Onlar bizim hem akrabamız hem de benim Gülseren çocukluk arkadaşım oluyor. Eşi de eşim ve benim akrabam oluyor. Yani sürekli görüşüyoruz. Artık ben Ankara'ya taşındığımdan beri de artık görüşmeye devam edeceğiz ailecek. Akşama çay içmeye onları çağırdık. En son biz gitmiştik. Eşim de dedi bugün de sen çağır, birlikte çay içelim dedi. Ben de sabah Kıbrıs tatlısı yaptım. Şimdi onu dolaba koydum. Dinleniyor. Üzerinin krem şantisini yapacağım sadece. Bir de yanına kurabiye yapayım dedim. Tuzlu kurabiye. Meşhur bir kurabiyemiz var bizim. Ben paylaşmıştım. Videoda var tuzlu kurabiye tarifim. Oradan bakabilirsiniz. Yine ondan yapacağım çünkü çok lezzetli oluyor. Şimdi sizlerle birlikte kurabiye yapayım arkadaşlar. Tekrar buradan ben belki yapmak isteyen olursa malzemelerini de sayayım. Şuradan bir paket margarinimiz var.
Merhaba arkadaşlar.
Bir çay bardağı sıvı yağ. 2 yemek kaşığı pudra şekeri. Ben aklımda tutamıyorum. Buradan da tarife bakıyorum. Unutkanlık var bende çünkü. 2 yemek kaşığı pudra şekeri. Değil mi Yağmur? Pudra şekeri tatlı ama yani çok güzel bir lezzet veriyor. Deneseniz anlarsınız demek istediğimi. Evet anneciğim.
Bir tatlı kaşığı tuz.
Dur. 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi. Şöyle. 1, 2.
Şupuşku. Ağzıma çok özledim.
Dur anneciğim.
Ağzıma.
Hayır, o öyle değil. Bir tatlı kaşığı tuz var. Şöyle.
Anne söyleyeyim mi?
Dur anneciğim.
Allah'ım. Hadi.
Şöyle bir tatlı kaşığı tuz.
Anne.
Bir tane yumurtanın akı içine, sarısı üzerine.
Tamam mı?
Şöyle akını ayırayım hemen.
Bak. Bak yapıyor. Anne bu mu?
Sarısı üzerine, hemen onu ayırdım.
2 yemek.
2 yemek kaşığı da sirke var.
Ha, üzüm.
Üzüm sirkesi 2 yemek kaşığı. Şöyle hemen.
Anne şu mu?
Bir de aldığı kadar un üzeri içinde çörek otu ve susam. Ben böyle karışımını hazırladım bu kurabiyeden sık sık yaptığım için. Böyle karışımını hazırlıyorsunuz. Üzerine böyle gezdiriyorsunuz arkadaşlar. Söyle.
2 yemek kaşığı.
Onları ben koydum anneciğim. Ben bir tane de kabartma tozu varmış. Onu unuttum hemen.
Bir paket kabartma.
Kabartma tozu.
Merhaba arkadaşlar.
Bir tane de kabartma tozu var. Onu ekliyorum hemen.
Malzemesini yaptırıyoruz. Sirke, tuz, Hindistan cevizi, kabartma tozu, yumurta da tamamdır. Şimdi yapımına başlıyorum. Hamurumu yoğurdum. Şimdi şekil verip fırına vereceğim arkadaşlar. Size şöyle bir küçük bilgi vermek istedim. Makineye illaki bazen biz de hani acele işimiz olduğumuzda plastik falan koyuyoruz. Böyle ıslak çıkıyor o zaman. Yalnız şöyle makineniz bittiği zaman içine şöyle bir havlu koyduğunuzda bu havlu içindeki nemi alıyor. Böyle bulaşıklar ıslak çıkmıyor arkadaşlar. Bazen hani plastikler, ben annemden dolayı biliyorum, kendi makinemi yeni, yeni aldım ama plastikler de böyle üzeri sulu gibi çıkıyor. Havluyu böyle koyduğunuz zaman bu havlu nemini alıyor. Size de ufak bir bilgi olsun. Bir tepsiyi fırına verdim. İkinci tepsiyi de şimdi hazırladım. Şöyle küçük fırçalar çok iyi oluyor. Minik uçlu, hani tamamı böyle yumurtaya girmiyor. Şöyle.
Abi
Şimdi bu karışımı da şöyle ben tamamına serpmiyorum. Üstlerine şu şekilde koyuyorum. Şöyle. Yumurtası kurumadan. Bu tarifi deneyin mutlaka, çok lezzetli oluyor. Fazlasını buzluğa koyup daha sonra da çıkarabilirsiniz. Şimdi böyle koyduğunuz zaman fazla da dağılmıyor arkadaşlar.
İlk tek tepsimi çıkardım. Biraz böyle hafif kızartıyorum üstünü. Daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Mutlaka deneyin. Kıbrıs tatlısını da çıkardım. Şimdi bunun üzerine bir tane krem şanti yapacağım. Eğer çilek varsa evinizde çilekle de üzerini süsleyebilirsiniz, dilimlerin üzerini. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz, şekil verebilirsiniz arkadaşlar. İkinci tepsim de burada pişiyor. Şalımı yaptım. Çocukları şimdi dışarı çıkaracağım bisiklete bindirmeye. İkinci tepsimiz de çıktı. İkinci tepsi kurabiye. Arkadaşım evini badana yaptırıyor. Ona da böyle çayın yanına bir şöyle tatlıdan koydum. Tatlıdan ve kurabiyeden biraz hazırladım. Şimdi çayın yanına içsinler diye. Evi yakın, hemen altındaki binada oturuyor ama bir çay demleyip orada içebilirler. Bir bakalım, bir kolay gelsin diyeyim. Ondan sonra çocukları bisiklete bindirmeye götürüyorum annemgilin yanına.
Bakma yapma, bakmaya gerek yok.
Yağmur'un bisikleti <laughs> neydi bu? Tekeri patlamış ya. Tüh. Sığınakta da duruyordu ya. Ne kadara değiştirirler acaba?
Yok 5-10 lira bir şey yapar.
Ha, şu şey kırtasiyeci de yapıyor.
He yap, gel.
Neyse Yağmur, sen bilemeyeceğim bugünlük.
Oy. Hadi.
Emir. Bak, tekeri patlamış.
Çık Yağmur, hadi çık.
Tekeri patlamış.
Çıkın.
Evet. Neyse artık Yağmur.
Patlamış Emir. Ver anahtarı Yağmur. Neyse baban gelince yaptırır şeyde. Dayınla gezmeye gittiler ya. Kırtasiyeye gelince kırtasiyede yaptırırlar Yağmur.
Emre çık. Yağmur hadi.
Tamam ben buradayım, bir şey olmaz. Hadi içeri koyalım bisikleti Yağmur.
Onu gel ötekisiyle beraber koyarsın ya.
Evet. Neyse diğeriyle beraber koyarız, bu dursun. Hadi gel. Yağmur abla, Amine ablamın tekeri patlamış.
Evet.
Hadi sen bari biraz bin. Ay Yağmur baban gelince şimdi yaptırır. Kırtasiyeye götür, orada yaptırır. Oradaki adam yapıyor. Sen bin bari hadi.
Bari şey çıkar.
O sticker'ın da herhalde şeyi vardı.
Bu dayanıyor ya.
Teker onu da kopuk.
Al o zaman onu çıkar da gel. Al.
Abi o da bozuldu ya.
Olsun ona biner belki. Hadi Emir'le ikiniz bin.
Bozuldu.
Emir'e baksana <laughs> sticker'a biniyor. Düşmez düşmez.
Dede, ben miyim ben?
Ben bineceğim diyor Emir. Emir sırayla binin tamam mı? Amine binsin sonra da sen bin.
Anne işte.
Sen su koca karına sür.
Hadi. Amine bin şuradan ileriden dön hadi.
Aa geçeceğim hayattan geçeceğim sonra bozulacağım.
Heh, tamam. O yuvarlağın oradan dön.
Bu tarafa dön Emre, bu tarafa dön. Dön dön.
Yukarıdan aşırı çok eğlenceli. Ne?
Hadi. Hadi Amine. Gel Büşra. Amine yavaş ol anneciğim. Yağmur'un bisikletin tekeri patlamış. Amine biniyor şimdi. Araba geliyor kenardan. Hı hı. Dikkat et. Ya Amine araba dikkat et. Heh, tamam. Sen devam et, ben yanındayım.
Aa, işte gelmiş.
Arabaya vurursun kızım, dikkat et.
Allah. Siz sürebilir mi? Ha?
Arkadaşın evi böyle griye boyattı. Ankara'da çok moda bu gri renk. Annemlerin de yazın griye boyamıştık böyle. Boyatmıştık. Şimdi arkadaş bu odasındaki eşyaları sattı. İki çekyat vardı, onları sattı. Kızlarının odasını ayıracak. İleride inşallah ben de böyle bir ikisinin odasını ayıracağım kızların. Burası da başka bir odası. Burası da salon. Terliklerimi çıkarayım da gireyim şöyle. Ama şimdi badana yeni bittiği için kolileri falan burada. Duvar kağıdı vardı burada daha önce. Burayı da kaldırmışlar. Gri rengi boyatmışlar. Çok güzel olmuş. Ayşe çok güzel olmuş. Güle güle kullan. Gerçekten güzel olmuş. Bu sana bayağı gider.
Silerim.
Kapılar da güzel olmuş, beyaz. Şu kenarları şeydi.
Bu kadar uzun süre bakmıyor.
Günün özeti. Çaylarımızı içtik, tatlarımızı yedik. Şimdi de kahveyle taçlandırıyoruz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kahveyle taçlandırıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Anne bu
Çekeyim mi sizi? Sizi çekeyim. Atayım mı sizi şimdi? Kim, hanginiz benimle dalga geçiyordu?
Hayır tabii.
Ha?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs>
Bak bu videoyu benimle dalga geçenlerin videosunu sabitleyeceğim buraya. Bir de kim? Söyle kardeş.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Amine dur Amine, boğazımı sıktı.
Bakın ne güzel çay keyfinizi yaptım.
Hadi böyle durmuyor.
Niye dalga geçiyorsunuz benimle?
Ben şimdi kanalla başlayacağım. Kapat şu kahveyi yap da gidelim.
<laughs> Tamam. Aşkım ne diyor annem bebeğim ya?
Teyze ya.
Miniğim benim.
Böyle evlenirken ünlü olursun sen de artık.
Ay. <laughs>
Anne ya bu banyo.
Sen dersine.
Neyse kahveler soğumadan vereyim kahveleri.
Çıldırtma kızımı.
<laughs> Balkonumu toparladım. Balkonda çaylarını içtiler. Çaylarını kahvelerini balkonda içtiler. Mutfağımda toparladım. Bu fincanları makineye atmıyorum. Bu yaldızları soluyormuş çünkü. Elimde yıkıyorum. Mutfağımı da toparladım. Şöyle. Şimdi gönül rahatlığıyla uyuyabilirim. <laughs> Arkadaşlar böyle kordon ipten kendime supla yapmıştım daha önce. Hem satışını yapıyordum, evde yapıp satıyordum. Hem de kendim için de yapmıştım böyle bunlardan supla. Bunların da ipi artmıştı. İp artınca ben böyle küçük küçük bardak altlı olarak yaptım önce. Daha sonra da böyle ortaya böyle ranıl gibi yapmıştım. Yalnız bir tanesine kahve döküldü. Neyle sildiysem kahve çıkmadı. Aslında bu leke tutmuyor polyester kumaş olduğu için. Ben de makineye attım. Makineye atınca böyle biraz parçalanmış, silikonla tutturmuştum çünkü aralarını. Bazılarını da ben çıkardım. Şöyle parçalanmış. Bunları da artık yarın birleştiririm. Ama lekesi çıkmış en azından. Üzülmüştüm leke çıkmayınca. Sildim. Daha çok lekelendi. Sildikten sonra ben de böyle tek tek ayırdım. Yıkayınca çıkmış en azından. Yarın bunları da böyle yapıştıracağım. Şimdilik kalsın. Mutfağı da toparladım. Zaten geç oldu. Çocukları yatıracağım şimdi. Bakalım onlar ne yapmışlar. Ne yaptın? Amine. Anneciğim <laughs> video çekiyorum, üstünü şurada değiştir. Onlar da hazırlanmışlar. Yağmur dişlerini fırçalıyor.
Ha?
Hadi bakalım dişlerinizi fırçalayın.
Anne ben uçtum değil.
Tamam anneciğim. Misafir gelince katladığım çamaşırlar da kaldı burada.
Anne görme beni.
Tamam bebeğim. Öyle. Yatmaya da hazırlamışlar size.
Ha ben açtım.
Kızların Yağmur kumandayı verir misin?
Tabii ki anne. Nerede?
Anne.
Kızlarım böyle aydınlatma gece lambası yaptı LED ışıktan eşim. Onları da böyle size göstereyim bu arada. Şöyle A101'den aldık. Trendyol'da da var. Böyle bir kumandası var. Eşim şöyle şuraya yapıştırdı başlıklarını. Arkadan kabloyla çekti. Ekstra bir kabloyla böyle renk renk. Mesela bu mavi renk. Şuradan kumandayla böyle çoğaltabiliyorsunuz renkleri. Mesela bu pembe. Bu.
Üç koydum ben.
Yağmur al sen değiştirsene sarı. Ben böyle göstereyim.
Ben önce kırmızı,
Evet.
bu yeşil,
Yeşil. Ama videoda yeşil olarak gözükmüyor ama yeşil. Bu mavi.
bu mavi, bu beyaz.
Beyaz.
Beyaz hikaye okumak için.
Mesela bu aynen mesela bunda bu renk tonunda hikaye okuyor çocuk. Yağmur hikaye okuyabiliyor. Bir de bunların tonunu böyle indirip çıkarabiliyorsunuz.
Ben onu en son göstereyim. Ana bunu yapalım.
Bekle Amine.
Bu turuncu ama böyle gözüküyor. Ha. Turuncu değil o. Şey. Ana bu da güzel aslında.
Evet. Koyu renkleri gece yatarken seçiyoruz. Değil mi?
Şimdi çoğaltma.
Mesela hı hı.
Şuradan çoğaltıyoruz, buradan açıyoruz.
Evet, çoğaltıp açabiliyorlar. Gece lambası olarak da bir de böyle bir özelliği var, değil mi?
Böyle böyle.
Hı hı.
Hatta
Evet arkadaşlar, bugün böyle gece yatarken videoyu kapatıyoruz.
arkadaşlar size bir şey diyeceğim. İşte bu Fatih şeyi de var. Değil mi anne?
Işığı, evet.
Evet, değişiyor.
Videomuzu burada kapatıyoruz arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.